TikTok'ta keşfete düşmek için bütün taktikler bu videoda arkadaşlar. Mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Siz de attığınız her videoda keşfete çıkabilirsiniz. Hadi geçelim videoya. Dostlar, ilk olarak hesabınızın özgün olmasına kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hesabınızda başkalarından aldığınız içerikleri kesinlikle bulundurmayın. Kendi içeriklerinizi paylaşmaya özen gösterin. Başka yerlerden aldığınız içerikleri yüzde yüz bir şekilde montaj yaparak paylaşabilirsiniz. Fakat kesinlikle başkalarından içerik çalarak ilerlemeye çalışmayın. Bu sadece kendinizi kandırmak olur. İkinci bir madde herkes tarafından tartışılan hashtag yani etiketler arkadaşlar. Etiketlere özen gösterilmesi gerekiyor. Yani o etiketler kesinlikle boşa oraya konulmadı. Etiketlerin konulma sebebi de daha fazla izley- izleyiciye ulaştıktan sonra o etiketlerde üst sıraya çıkıp milyonlarca izlenme sahibi olmak. Yani bir kişi spor ile ilgili bir video yapıyorsa, spor etiketini katarsa spor ile alakası olan kişilere bu etiketteki videolar görünüyor. O yüzden arkadaşlar videonuz ile alakalı etiketler atmaya dikkat etmelisiniz. Üçüncü madde kesinlikle arkadaşlar süreklilik. Hiçbir şeyde arkadaşlar bir anda başarı elde edilmiyor. Elbette bazı kişiler TikTok hesabını yeni açıyor ve ilk videosunda milyonlarca izleniyor. Fakat arkadaşlar bunun büyük bir kısmı şans, büyük bir kısmı videonun çok fazla ilgi çekmesi. O yüzden siz video paylaşırken arkadaşlar sürekliliğe dikkat edeceksiniz. Günlük olarak eğer ki bir video atıyorsanız her gün bunu yapmaya periyodik olarak devam edeceksiniz. Eğer ki günlük iki video paylaşıyorsanız bunu aynı şekilde periyodik olarak devam ettireceksiniz. TikTok mutlaka sizin bu özgün davranışınızı ve tutarlı bir şekilde video paylaşma şeklinizi beğenecek ve sizi ödüllendirecektir. Profil fotoğrafı veya biyografinin bir önemi var mı diyorlar. Elbette var arkadaşlar. Biyografi veya profil fotoğrafı, bunlar eğer ki yine aynı şekilde ilk maddedeki gibi çalıntıysa, Google üzerinden veya stok görsellerden alındıysa kesinlikle özgünlükte arkadaşlar yüzdelik olarak düşüyorsunuz. TikTok özgünlüğü çok seviyor. Instagram veya YouTube gibi başka yerden alınan fotoğraf, video veya biyografiyi hiç sevmiyor arkadaşlar. O yüzden rastgele de olsa kendi biyografinizi ve kendi fotoğrafınızı oluşturun. Arkadaşlar paylaşım saatleri çok önemli. TikTok üzerinde en sık kullanılan saatler var. Bunlar saat akşam altı yedi civarı olabilir. beş, altı, yedi bu saatlerde arkadaşlar video paylaşmaya özen gösterin. Tutup da gecenin üçünde video paylaşmayın. Sizi izleyecek kitlenin yoğun olduğu saat beş, altı ve yedi. O yüzden arkadaşlar bu maddeye çok dikkat edin.
TikTok uygulamasında arkadaşlar ortalama izlenme süresi ve videonun başka kişilere paylaşılma oranı mutlaka dikkat edilmesi gereken bir şey arkadaşlar. Ortalama izlenme süreniz ne kadar yüksek olursa hesabınızın etkileşimi ve diğer paylaştığınız videonun başka kişilere de görünmesinin olasılığı yükseliyor. O yüzden mutlaka içerik paylaşırken ben bu video karşıma çıksaydı izler miydim diyerek kendinize sorun ve ona göre paylaşın. İzlenme almayacak, etkileşim almayacak herhangi bir videoyu paylaşırsanız emin olun sizin diğer paylaşacağınız özgün, güzel, etkileyici videoyu da düşürecektir. O yüzden mutlaka kaliteli video üretmeye dikkat edin. Bunlar dışında eğer ki TikTok'ta bin takipçiye ulaşamıyorsanız veya izlenme sayınız yetersiz kalıyorsa, beğeni sayınız yetersiz kalıyorsa takip A V M nokta com veya trendoldum nokta com web sayfasını kullanabilirsiniz. Bu web sayfalarında gerçek Türk ucuz takipçi, beğeni veya izlenme satın alabilirsiniz. Haydi mutlaka sen de bu web sayfasını ziyaret et. TikTok, Instagram, YouTube veya Twitter gibi tüm sosyal medya uygulamalarına bu web sayfalarından hizmet siparişi verebiliyorsun.